Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en küçük evlerinden biri nasıl yapılır onu göstereceğimizin şeyi bu. Bakın böyle hep malzemelerimizi sayayım. Bir adet meşe ağacı tahtası, bir adet cam, yani bir adet dediğim altmış dört tanelik koyu meşe kapı, sonra meşe tuzak kapısı, sonra sandık, sonra beyaz yatak, sonra eşya yapma masası, sonra koyu meşe odunu merdivenleri, sonra da merdiven, bir de meşale lazım olacak. Biz hemen sizin gözünüzün önünde şunu sabah alalım ve hemen evimin içini tabii ki göstermeyeceğim. Yoksa anlarsınız hemen. Bakın böyle. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bu arada ben bu yapılan şeylere gerçekten bakmıyorum nasıl yapılıyor diye. Baksam zaten siz de görürsünüz normal videolardan diye yapmazdım. Bakmıyorum. Kendim uyduruyorum. Allah, yanlış şeyi koyduk. Şunu şöyle koyuyoruz. Ve siz beş blok kırabilirsiniz düz dünyada değilseniz. Ben dört kıracağım çünkü aşağısı boşluk. dört tane kırıyorum ben. Şöyle. Çok açmak değil de böyle birkaç şey, evet bu kadar yeter. Bir tane sandık, bir tane çalışma masası koyuyorsunuz. Bir de şunu koyuyorsunuz. Hatta bunu şöyle koyalım. Daha küçük gözükebilsin. Şöyle şöyle iki tane de koyuyorsunuz. İki tane, sonra niye iki tane koydum? Çünkü bu yüzden. Evet. Hatta bir tık Allah bir tane daha koyabilsek ama olmuyor, koyulmuyor. Hemen gece karanlık oldu diyelim. O yüzden meşale yakacağım. Hemen bir, iki. Evet. Allah, hiçbir yere bakmıyorum gerçekten. Hmm. Evet.
Şimdi ee, Allah ne çalışma masası. Böyle böyle şöyle şöyle, Allah yanlış koydum. Şöyle alıyorum. Bakın bu versus bu. İçlerine bakalım. İlk bunun bakalım. Bakın bu böyle. Sandığın içinde bir şey yok. Daha yeni yaptım. Size göstermek için. Bir de şu var işte. Çok azıcık fark var. Ondan da bir şey olmaz. Bir de arkadaşlar aksesuar isterseniz bakın şu an şunları bir verelim. Hemen Allah hızlıca verelim. Aksesuar da isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Ee, şöyle şunu alıp e, mesela bende yok ama e, şöyle ejderha kafası mı bir şey var. Onu siz yapabilirsiniz. Benim ejderha kafamı eşya olarak kullanıyorum. O yüzden şöyle bakın ben bunu koydum. Şöyle hayatta kalmada alırsınız. Öbür taraftan da koyalım. bir, iki. Evet, bence gayet süslü oldu. Ellerime sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. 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 Bakın size sallıyorum. Selamun.